Azalmıştı.
Çok kişi inanmıyor.
Bütün dünya bir aşıyı çıkartmadı.
Yani millet üst üste biniyor.
Sadece bunu takmakla yetmiyor.
Daha çok olsun.
Doktorlara da üzülüyoruz.
Biz büyüklerimize inanıyoruz, devlete inanıyoruz.
Yollarda yürüyorum, yüzüme hapşıran, tüküren.
Merhaba Cem T V izleyicileri, sokağın nabzını tutmaya devam ediyoruz. Bugün Mecidiyeköy'deyiz. Bugünkü sorumuz ise yeni koronavirüs önlemleri. Bakalım halkımız yeni tedbirler hakkında neler düşünüyor? Biliyorsunuz korona vakaları her geçen gün artıyor. Çember iyice daraldı. E, getirilen altmış beş yaş üstü yeni kısıtlamaları yeterli buluyor musunuz?
Hayır, bulmuyorum.
Peki neler söylemek istersiniz? Ne düşünüyorsunuz yeni kısıtlamalarla ilgili?
Ee, sokağa çıkma yasağı ilk başladığı zamanlarda vakalar azalmıştı. Şimdi her yerde, her mesela canlı müzikler, e, barlar falan filan saat onda kapanıyor. Saat onda kapanınca korona virüsü şey mi oluyor, yayılmıyor mu yani? Ne, ne değişiyor yani on ikiden ona çekiyorsun falan. Hani komple kapatacaksın. Ee, komple kısıtlamaları geri getireceksin. Eski o sokağa çıkma yasaklarını falan filan süreyi uzataraktan geri getireceksin hatta. Bu şekilde bunu yenebiliriz. Başka türlü yok yani. Bakar mısın, herkes iç içe. O onu cop çöp yapıyor, o ona sarılıyor. Başka türlü önüne geçemeyiz yani.
Şimdi ona çekmesi, ondan sonra kafeler kapalı oluyor. Biz buradan yedi buçukta işten çıkıyoruz. Biz ne yapacağız? Eve mi gideceğiz direkt? O zaman eve çıkmama yasağı versin. yedi buçukta çıkıyoruz. Hadi yedi sekiz olsun, uzattı sekiz oldu. Biz iki saat gideceğiz, oturacağız bir yerde, oturamıyoruz. Ona çekmiş. Bir de dışarı yani bir de o kadar da iyi yapmıyorlar. Millet iç içe, havuz partileri veriyordu yazın ya. Millet tatile gidiyordu, havuzun içine beraber gidiyorlardı. Ne maske vardı ne bir şey vardı. Yani şimdi o kadar yeterli değil ya. Hiçbir şekilde yani yeterli değil. Ya mesela otobüslerde belli bir kişi alınacak. Otobüsün sayıları fazla olacak. Şimdi zengin anlamaz da gariban anlar. Hani şimdi otobüse bindiği için, metrobüs kullandığı için tıklım tıklım. Belli bir sayı olacak. Hani alttakileri, garibanları da düşünsünler. Hep yani zaten ne olursa garibanın başına geliyor. Onlarda korona çıkıyor, onlarda bir şey oluyor. Yani bir yeterli şey değil yani. Yeterli bir destek göremiyoruz. İlk başlarda görüyorduk. Dışarı çıkmama yasağı herkese verildi. Bugün o da e, ünlü bir insan da içer evinde yatabiliyor. Fakir bir insan da evinde yatabiliyordu yani. E, çık çıkmama yasağı oluyordu. Şimdi herkes şey olmuş yani, dışarı çıkıyor, ediyor, eğleniyor ama kısıtlanma o kadar yeterli değil yani. Ona, ona kadar on, ondan sonra kafe kapalı oluyor. Niye kapalı? Yani bir şey mi olacak? İyileşecek miyiz biz? Yok. Olmayacak yani. Öyle, ben yeterli bulmuyorum.
Ya bu kısıtlama hakkında çok şey düşünüyorum. Yani yani usulüne uygun yani dışarı çıkılması gerekiyor. Ve bu koronavirüse de zaten çok kişi inanmıyor. Yani yani oyun diyorlar, şey diyorlar. Ama gerçekten ölenler çok oldu. Yani bu altmış beş yaş üstünden dolayı. Yani işi olmayınca bence çıkmasın adam yani.
Peki e, saat ondan akşam saat dörde kadar bir kısıtlama getirildi. Bunu yeterli buluyor musunuz?
Bu evet, gayet yeterli. İnsanın sağlığı için ve şey için.
Yani kendine olan, yani işi gücü olmayınca çıkmasınlar ben- bence altmış beş yaş üstü olanlar.
Vallahi yeterli değil. Bu yaşlılar zaten hiç çıkmasın. Ne çıkıyor? Bedava biniyorlar arabalara, geziyorlar. Bir de Allah'a kalmış. Allah yardım etsin. Ne bileyim, ortalık karışık. Bütün dünya bir aşıyı çıkartmadı. Ne olacak bilmiyoruz ki.
Peki ne gibi farklı önlemler alınabilir sizce e, hastalığın, vakaların azalması için?
Ya millet çok fazla işi olmayan dışarıya çıkmasın. İşi olanlar çıksın.
Ya bu kısıtlamayla altmış beş yaşla akşam ondan sonra kısıtlamayla ilgili herhangi bir şey olacağını zannetmiyorum. Zaten başta ben de olmak üzere çoğu kimse dikkat etmiyor yani. Yani kısacası yani kısıtlamayla bir şey olmaz. Ya komple çıkartmayacak, ya komple çıkartmayacak kimseyi ya da salacak.
Peki ne gibi tedbirler?
Herkes dikkat edecek. Yani toplu taşımada en çok metrobüse dikkat edilmesi lazım. Yani millet üst üste biniyor. Bunun altmış beş yaş ile ilgilisi yok yani. Metrobüste herkes böyle gidiyor. E, tramvay desen aynı bu şekil. E, otobüs desen ayakta on kişiden fazla olması, olmaması lazım. E, otuz kişi birden biniyor. E, bu daha nasıl kısıtlama olacak ki buna? Fark eden bir şey olmuyor yani. Ne kadar kısıtlasa kısıtlasın. Metrobüslere ilkin bakılması lazım. Büyükşehir Belediyesi olarak bakması lazım yani.
Tedbiri almazsak, biz kendimiz korunmazsak, bilinç içerisinde şuurlu olmazsak ne tedbiri getirirseniz getirin. Hiçbir önlem alamazsınız. Bu devamlı da artar. O ne yapıyor tedbir almak? Bizim ihtiyarlar vücut daha dayanıklı olmadığı için bizleri korumaya çalışıyorlar. Gençler taşıyıcı getirip bizi hasta etmesin diye eve koyuyor. E bizim için menfaatimiz olduğuna göre e ben da şey buluyorum, iyi buluyorum.
Hayır, yeterli bulmuyorum. Ee, koronavirüs gittikçe daha çok artacak. Bence daha çok şey yapılmalı.
Peki ne gibi tedbirler uygulanmalı sizce?
Yasaklar daha çok gel- gelmeli. Maske takmayan mesela çok var. Gelen geçenler mesela birisinin burnu aşağıda, birisi hiç takmıyor. Bunlara daha çok kısıtlama gelmeli.
Peki siz ne düşünüyorsunuz?
Bence de daha fazla artmaya devam edecek. Çünkü hiçbir önlem alınmıyor. Bu sadece mesela altmış beş yaşa e, sokağa çıkma yasayla olacak bir şey değil. Dediği gibi kimse maske takmıyor. Yani artmaya devam eder.
İnsanlar alıştı artık. Günlük öyle yani sadece bunu takmakla yetmiyor. Çok dikkatli olmamız lazım.
Daha iyi önlemler alması lazım. İş kötüye gitmeden. Zaten kötüye gitti gideceği kadar daha iyi erken önlemler alınması lazım. Daha
Peki ne gibi önlemler alınmalı sizce?
belli cumartesi pazar sokağa çıkma yasağı olabilir. Bu iş saatlerinin ayarlama şeysinde olabilir. Yani iş yerlerinde genelde market e, kafeteryaların daha kontrol altına alması gerekir. Bunlarda çok e, maskesiz oturuluyor. Çok iç içe oturuluyor. Ve düğünlerin, kınaların bunların kesinlikle Önlenmesi lazım. Bütün yaygınlık bundan oluyor zaten.
Yeterli e, bulmuyorum. Daha çok olsun.
Peki ne gibi yeni önlemler alınabilir sizce?
Bak bunları şeydenleri <clears throat> dışarı çıkanlara az ceza verirler. En az on milyar ceza versinler. Bir de ikinci dört ay içeride yatsın. Cezaevinde yatsın.
Daha önlemler alınmalı aslında. Yeterli değil bu kadar çok. Çünkü aşırı derecede artış var koronada, e, hastalıkta. Daha fazla alınmasını istiyorum ben şey. Önlem alınmasını istiyorum.
Peki ne gibi önlemler alınabilir sizce?
Bilmiyorum, e, temelli sokağa çıkma yasağı olsun bir süre. Çünkü benim kızım hastanede doktor kendisi. Bütün hastane full dolu diyor yani. Hiç boş yer yok. Her günde orada gidenler var, gidenler var. Onun için korkuyoruz hepimiz.
Hastanelerle ilgili e, söyleyebileceğiniz, söylemek istediğiniz bir şey var mı?
Hastaneler de yeterli olmuyor artık yani. Artık özel hastaneleri de alsınlar bunları. Sadece devlet hastanelerine kalmasın. Doktorlara da üzülüyoruz. Doktorlara da birazcık hak tanısınlar.
Sağlık Bakanlığı böyle uygun gördüyse doğrudur. Başka yapacak bir şey yok. Onu dinleyeceğiz. Onlara bağlıyız. Sağlık Bakanlığı'na bağlıyız yani.
Peki yeni daha fazla önlem alınabilir mi sizce?
Artık ilerleyen zamanda ne gösteriyorsa durum onu artık büyüklerimiz bilir. Biz büyüklerimize inanıyoruz. Devlete inanıyoruz. E, dolayısıyla e, onlar ne yaparsa uygulayacağız.
Peki yeterli olduğunu söylüyorsunuz ama bir taraftan hızlı artmaya devam ediyor. Bununla ilgili ne söyleyebilirsiniz?
Ona yapılacak bir şey yok. Yani atması bizim kendi tedbirsizliğimizden. Onun devletle ne alakası var? Dikkat etmiyoruz. Kontrolümüzü yapmıyoruz. Hijyene uymuyoruz. Maskeyi takmıyoruz. Tabii ki yayılır. Normal yani.
Öyle değil. Çünkü altmış beş yaşındaki insanlar hala çıkıyor. Hiç çoğu maske kullanmıyor. Çenelerin altında, kollarında. Bu şekilde nasıl yeneceğiz bu hastalığı ben bilmiyorum. Çünkü insanlarımız çok pis yavrucuğum. Yollarda yürüyorum, yüzüme hapşıran, tüküren. Yemin ediyorum bunlarla hep karşı ve özellikle yanıma geliyor, öksürüyor yani. Nasıl önleyeceğiz bunları? Mümkün değil.
Peki ne gibi tedbirler alınabilir sizce?
Vallahi ne yap, ne değil bilmiyorum ki ne uygulanır yani, bu kadar insanla başa çıkılmaz ki yani, mümkün değil. Atıyorum ben geçen hafta bir yere restorana yemeğe gittim. Üst kata çıktım. Kapatmışlar alanı güzel. Sigara içiliyor. Ağız ağza sohbet ediliyor. Nasıl izin veriyorlar öyle yerlere bilmiyorum. Her taraf kapalı ama. Sigara içiliyor, maske kullanılmıyor. Para için her şeyi yapıyorlar yavrucuğum.
Biliyorsunuz hastanelerin de doluluk oranının arttığı söyleniyor.
Üzülüyorum, gerçekten çok üzülüyorum ama ne yapabiliriz bilmiyorum. Yani önleneceğini hiç tahmin etmiyorum. Mümkün değil çünkü toplumumuz çok pis. Pis. Yani önleneceğini zannetmiyorum.
Siz ne düşünüyorsunuz?
Hepsi kapıdalar, dışarıdalar. altmış beş yaşında herkes dışarıda. Hiç fark etmiyor. Şimdi geldik yine herkes sokakta. Hiç farkı yok. Bu
Yani bu hastalığı yenmek gerçekten çok zor. Çünkü insanlarımız çok pis. Pis. Adam yüzüme öksürüyor, vuruyor, bilmem ne yapıyor. Küfür ediyorum artık yani gerçekten. Bile bile yapıyor adam, yüzüme tükürüyor, yollara tükürüyor. Nasıl yeneceğiz bu hastalığı? Yemekler yeniyor, sokaklarda çöpler. Mümkün değil yani. Ben hani geçeceğine inanmıyorum. Bu şekilde yaşayacağız.
Bence değil.
Neden?
Yani zaten yasak olsa da olmasa da onlar her türlü çıkıyorlar. Ama genç grubun da yani bizler için de yasak gelmesi bence daha mantıklı olacak.
Peki başka ne gibi tedbirler alınabilir sizce?
Yani insanlar hiçbir şekilde tedbire uymuyor. Bunlara yani ben kendim de dahil olmak üzere ben bir işletmeciyim. Ee, işletmelerde önce A V M'lerde bunların uygulanması kesin ve kesinlikle uygulanması gerekiyor. Sosyal mesafenin kesinlikle caydırıcı bir ceza yoluyla muhakkak bu tedbirlerin daha çok fazla alınması lazım.
Sizce yeni koronavirüs tedbirleri yeterli mi?
Bence değil.
Peki neden? Neler olmalı sizce?
Ee, kimse tekbiri almıyor. Herkes yani yazın bir, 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 e, düğünler, gezmeler, denizler hepsini yaptılar. Sonra yine geldi İstanbul, yayıldı gitti. Her tarafa yayıldı.
Peki son günlerde altmış beş yaş üzerine yeni sokağa çıkma kısıtlaması getirildi. Bununla ilgili ne düşünüyorsunuz?
Onunla ben hiç vallahi bilemeyeceğim. Onlar da yaşlı insanlar haklılar bir yandan. Ee, Yani haklı diyorum onlar için de. Çıkmasınlar dışarıya.
Vallahi hiç de yeterli değil.
Peki ne, ne gibi önlemler?
Çoluk çocuk, her, herkes dışarıda. Bu kadar kalabalık olmasaydı bu kadar koronavirüs artar mıydı?
Peki sizce ne gibi yeni tedbirler alınmalı?
Vallahi eskisi gibi e, kısıtlamalar olmalı. Hafta sonları kısıtlama olmalı.
Yani eve kapatıldı bu insanlar aylardır ama ölüm oranı en çok onlarda. Yani bu insanlar evdeydi, nasıl öldüler?
Peki başka ne gibi tedbirler alınabilir?
Tam kapanmaya gidilmesi lazım. Yani on beş yirmi gün tam kapanması lazım. Özellikle bazı şehirlerin, büyük metropollerin.